Merhabalar, bu videomuzda 66. sorudan geriye kalan tüm soruları ele aldığımız video olacak. Mesut küp biçimindeki boş bir kolinin içerisine rafta bulunan ve boyutları 2, 4, 6 birim olan dikdörtgen prizması biçimindeki şeker kutularını kolinin tabanında boşluk kalmayacak ve kutular üst üste gelmeyecek şekilde yerleştirmek istiyor. Bu kutuları yükseklikleri 2 birim olarak yükseklik 2 olacak şekilde yerleştirirse rafta 4 kutu kalıyormuş. Yükseklikleri 4 olarak yerleştirirse rafta 1 kutu kalacağını hesaplıyor. Başlangıçta rafta bulunan kutuların hacimleri toplamını bizlere sormuş. Başlangıçta rafta bulunan kutuların x kutu olduğunu söyleyelim. Şimdi x kutudan yükseklikleri 2 birim olacak şekilde yerleştirmesi demek taban uzunlukları 4 ve 6 olacak demek. Yani alanı ne olur? 24. Şimdi yerleştirdiği dikdörtgenler prizması şeklindeki kolimizin de tabanında 4 kutu kalacağına göre ki toplamda x kutumuz vardı. Taban alanı 24 çarpı x eksi 4'e eşittir. Eğer ki yükseklikleri 4 birim olacak şekilde yerleştirirse o zaman taban alanımız 2 çarpı 6'dan 12 gelir. Ve bu sefer rafta bir kutu kalıyormuş. Yani 12 çarpı x eksi 1'dir aynı taban alanı. Sonuçta kolimiz değişmiyor. Bu eşitlikten 24 ve 12'yi sadeleştirdik. 2 geldi. 2x eksi 8 x eksi 1'e eşitse x buradan ne gelir? 9. Demek ki rafta kaç tane kutu var? 9. Bu kutular kenarları 2, 4 ve 6 olan kutularsa bir tanesinin hacmi 2 çarpı 6 çarpı 4'ten 48 gelir. 9 tane olduğuna göre bir hata mı yapıyorum? 12, 48. 48'de 9'u çarpacağız değil mi? Bir yerde bir, evet, şurada hatam var. Siz tabii fark ettiniz. Ama sizi duyamıyorum. Şuradan x9 değil 7 gelir. Yani 7 kutumuz var. 48 ile 7'yi çarptığımızda 280 336'ya ulaşıyoruz. Cevabımız C şıkkı geldi. 67. sorumuz tabanı kare biçiminde olan kare dik prizma şeklindeki bir tahta parçasının taban ayrıt uzunluğu yüksekliğin iki katına eşittir. Yani şuralara 2x 2x dersek yüksekliğimiz neymiş? X'miş. Bu tahta parçasının içinden bir ayrıt uzunluğu yüksekliğe eşit olan bir küp çıkarılıyormuş. Yani çıkarılan küpte kenarların hepsi nereye eşit o zaman? X, X, X'e eşit. Son durumda oluşan şeklin yüzey alanı ilk durumdaki tahta parçasının yüzey alanından 18 birim fazladır. Neden 18 birim fazladır? Aslında şurada şu boşluklar azalıyor ama yan tarafta içinde aynılarından kaç tane geliyor?
4 tane. Yani alanı x kare olan karelerden yüzey alanındaki değişimde ne yaşanıyor? 4 tane daha farklı geliyor. Ekstradan ekleniyor. 2 tanesi azalmış gibi oluyor. Yani aslında 2x kare kaça eşittir? 18'e. Yani bu 18 2x kareye eşittir. X de buradan ne geliyor? 3. İlk durumdaki tahta parçasının hacmini soruyor. İlk durumdaki tahta parçasının kenarları 6, 6, 3 oldu. Bunların çarpımı da ne gelecektir? Hacim 108 birim küp gelecektir. Dikdörtgenler prizması şeklinde kapalı bir cam kabın içinde 240 birim küp su bulunmaktadır. Kap düz bir zemine farklı yüzleri bu zemine tamamen değecek biçimde konulduğunda suyun yüksekliği sırasıyla 2 birim, 3 birim ve 10 birim olmaktaymış. Bizim dikdörtgenler prizmamız şöyle olsun. Şöyle bir tane çizeyim mesela. Kenar uzunlukları A, B ve C olsun. Hacmi 240 verilmiş. Tamamen doluyken içindeki suyun hacmi aslında hacmimizi verecek. A çarpı B çarpı C'yi. Mesela A ve B tabanından zemine değerse hmm, A ve B tabanından zemine değerse suyun yüksekliği sırasıyla ne oluyor? 2 birim, 3 birim, 10 birim. A ve B'nin tabana değmesi demek ve yüksekliğin 2 birime çıkması demenin manası ne olabilir? O zaman demek ki kenarlardan biri 2 gelecek. Bir an kafam karıştı. Tekrar soruyu okuyorum. Kap düz bir zemine farklı yüzleri bu zemine tamamen değecek biçimde konulduğunda kabın hacmi. Ha tamam. Özür diliyorum. A çarpı B çarpı C arkadaşlar 240 değil. Tamamı dolu demiyor çünkü. Şöyle yapacağız. Mesela A ve B tabanları yere temas ettiğinde yükseklik 2 birim çıktığına göre demek ki A çarpı B çarpı 2 240'a eşit. Yani A çarpı B 120'dir. Mesela B ve C yere temas ettiğinde hacim kaç olacak? B çarpı C çarpı 3 240 olacak. Buradan B çarpı C mesela nedir? 80'dir. A ve C zemine dokunursa, A ve C'den dokunursa A çarpı C çarpı 10, o sefer yükseklik 10 oluyormuş. Burası da yine 2, 240'a eşit. Yani A çarpı C'de ne olacaktır? 24. Şansınız yanınızdaysa değer vererek de görebilirsiniz ki 3 ile 8 ile çok bağlantılı görüyorum. Hatta 3, 8, 10 gibi sayılar çıkabilir gibi duruyor. Ama genel çözüm için ne yapabiliriz? Hepsini taraf tarafa çarptığımda A kare çarpı B kare çarpı C kare 120 çarpı 80 çarpı 24'tür. Tabii bu kadar büyük sayıları çarpmayacağız. Ne yapabiliriz?
Mesela 12 çarpı 10, 8 çarpı 10, 3 çarpı 8 var. Mesela bu 10 ile 10'un çarpımından 10'un karesi geldi. 8 ile 8'in çarpımından 8'in karesi geldi. 12 ile 3'ün çarpımından 36 gelir ki o da 6'nın karesidir. Yani A çarpı B çarpı C kareler giderse 10 çarpı 8 çarpı 6'dan ne çıkacaktır? 480. Evet, soruyu hatalı düşününce hatalı gittik ama toparladık. 69. sorumuz özdeş iki dikdörtgenler prizması birer yüzlere ortak olacak biçimde yukarıdaki gibi 3 farklı şekilde yerleştirilmiş. Özdeş prizmalar. Elde edilen şekil 1, şekil 2, şekil 3'teki prizmaların yüzey alanları sırasıyla 28, 30 ve 32 birim kare oluyor. Tabi hacim değişmez ama şekil değiştiği için alanlarda değişiklikler olabilir. O zaman ben bu soruya şöyle yaklaşmak istiyorum. Mesela şu alan A'ya eşit olsun, şu alan B'ye, şu alan C'ye. Şekil 1'deki toplam alanda ne vardır? 2 tane A vardır, 4 tane B vardır, 4 tane C vardır ve toplam 28'miş. Şekil 2'de şuralar A, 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 şuralar B, B, şurası C. Şekil 2'de 4 tane A vardır, 4 tane B vardır, 2 tane C vardır ve 30'a eşitmiş. Şekil 3'te 4 tane A var. C'lerden 4 tane var karşılıklı olacağı için ama B'lerden sadece karşılıklı kaç tane var? 2 tane var ve bu da kaça eşitmiş? 32'ye. Bunları taraf tarafa toplarsak ne gelecektir? 10 parantezinde A artı B artı C gelecek ve kaça eşit? 90'a. Demek ki A, B, C sayılarının toplamı kaçmış? 9. Özdeş prizmalardan birinin yüzey alanını sorduğuna göre ne yapmalıyız? A, B, C sayılarını bulmalıyız. Bunu da bulurken ne yapabiliriz? Mesela 4A, 4B, 4C'nin toplamı nedir? 36'dır. Niye 4 ile çarptım? Denklemlerde bol sayıda 4 var. Şununla şu denklemin farkı 2A'dır. İlk denklemle ana denklemin farkı. 36'dan 28'i çıkarırsak 2A 28 çıkar, A 4 olur. Sonra alttaki denklemde aynı şeyi yaparsak C'yi sanırım 3 buluyoruz. En alttaki denklemle çıkarma yaparsak B'yi de 2 buluyoruz ki gördüğünüz gibi toplamları da 9'u veriyor. Özdeş prizmalardan birinin yüzey alanı demek kenarları 4, 2, 3 olan dikdörtgenler prizmasının yüzey alanı demektir. 2 tane A çarpı B artı A çarpı C artı B çarpı C yaparsak cevabımızı 52 olarak bulabiliriz. Nerede hata yapıyorum?
Özdeş prizmalardan birinin yüzey alanı. 4, 2, 3'ü doğru buldum sanırım. Hmm. Şıklarda da hata olabilir de yine de hatadan emin olaraktan bu şekilde bırakalım. Sizin PDF'iniz zaten hatalardan arınmış şekilde karşınızda olacaktır. Bir hata da açıkçası göremiyorum. Cevabımız 52 arkadaşlar. Cevap anahtarı sanırım ne vermiş? Cevap anahtarı ne verdiyse ben de ona göre gideyim. 69. sorumuz A. A verdiğine göre A şıkkını 52 yapıp cevabımızı A işaretleyebiliriz. Karecik prizma biçimindeki bir odanın 3 yüzeyi duvar kağıdı, diğer 3 yüzeyi seramik ile kaplanacaktır. Duvar kağıdı ile kaplanan yüzeylerin alanları toplamı 37, seramik ile kaplanan yüzeylerin alanları toplamı 15'tir. Şimdi şöyle bir karedik prizma çizelim. Sonuç olarak 6 tane yüzü var ama bazı yüzlerin alanları da birbirine eşit. Mesela şuralara A, A desek, burası B olsa bu 6 tane yüzümüzden 2 tanesinin alanı A karedir. 4 tanesinin alanı ne olacak? A çarpı B. Toplam alan 2A kare artı 4AB'ye eşittir. Ve mantık olarak 37 ile 15'in toplamından ne olmalıdır? 52. Buradan A kare artı 2AB'yi de ne buluruz? 26 olarak bulabiliriz. Böyle bir denklem elimize geçti. 3 tane yüzeyin toplamı 37'ymiş. Diğer 3 tanesi 15'miş. Acaba bunlar hangileridir? Şimdi bizde 6 tane yüz var. Alanları A kare, A kare, AB, AB, AB ve AB. Şimdi şu üçünü alsak ama bu üçüne ne diyebiliriz sadece? Toplamı 15 olabilir. Bu üçünü alsak bu üçü de 37 olabilir mi? Olabilir. Mesela farklı şekilde alırsak bunu sağlatmamız daha zor olacak gibi duruyor. 2A kare artı AB'yi 37 alsak, 3AB'yi de 15 alsak. Buradan A çarpı B 5 gelir. Şu denklemde yerine yazarsak A kareye 16 kalır. A ne olur? 4. A 4 ise B'ye ne kalır? 5 bölü 4. Çarpımları 5. Bu odanın hacmini sormuş. Hacim nereye eşittir? A çarpı A çarpı B'ye, yani 4 çarpı 4 çarpı 5 bölü 4'e. 4'ler sadeleşir ve hacmimizi ne buluruz? 20 birim küp bulabiliriz.
Bir masanın üstüne şekildeki gibi yan yana yerleştirildiğinde ayrıt uzunluğu 2 birim olan bir küp oluşturan biri tamamen suyla dolu, diğeri ise boş olan dikdörtgenler prizması biçiminde iki kap bulunmaktadır. Suyla dolu olan kaptaki suyun bir kısmı dışarı dökülmeden diğer kaba boşaltıldığında aşağıdaki görünüm elde edilmiştir. Şimdi sol taraf tamamen dolu. Bir kısmı boşaltılırsa da şuraya kadar geliyor. Zaten boşaltıldığında eşit hizaya gelmediğine göre bakın şu iki uzunluğun birbirinden farklı olduğunu anlamam gerekiyor. Mesela ben ne anlarım? Kenar uzunluğunda 2 verdiği için şuraların her biri 4 parçaya ayrılmış ya. Nereye eşittir? 1 bölü 2, 1 bölü 2 eşittir. Sonra şurada boşalan, bakın şurada kırmızıyla çizdiğim boşalan suyun hacmi alttaki dolan kısma eşit olacaktır. Yani şu an kırmızıyla çizdiğim iki tane dikdörtgenler prizmasının hacminin ne olması lazım? Birbirine eşit olması lazım. Bu arada buralarda nedir? 2 bölü 3, 2 bölü 3 ve 2 bölü 3'tür. Bize başlangıçtaki dolu olan kabın kısa kenarını soruyor. Yani şurayı soruyor. X dersek burası da x. Buraya ne kalacaktır? 2 eksi x. Şimdi şekildeki kırmızı dikdörtgenlerin hacimleri eşitse ne yapabiliriz? Alandan gidebiliriz. İlk şeklimizde şurası 1 bölü 2, burası x. Şu diğer ayrıt 2. O zaman 1 bölü 2 çarpı x çarpı 2 nereye eşit olmalıdır? Sağdakinin hacmine. Sağdakinde de bir kenar 2, diğer kenar 2 eksi x, bir kenarda 2 bölü 3. Bu eşitlikten bize de sorulan x'ti zaten. X'e ulaşabiliriz. İkiler gitsin. X oldu. 4 bölü 3'ü dağıtsak 8 bölü 3 eksi 4x bölü 3. Buradan 7x bölü 3 8 bölü 3 gelir. 3'ler sadeleşti. X ne çıkacaktır? 8 bölü 7. 72. sorumuz dikdörtgenler prizması biçimindeki ahşap bir mumluğun içine her birinin taban yarıçapı bir birim olan dik dairesel silindir biçimindeki 4 özdeş mum yerleştirilmiş. Mumlar özdeş. Bu mumların üstten ve önden görünümleri verilmiş. Farkındaysanız mumlar için şunu söyleyebiliriz. Bakınız şurada yarıçaplar 1 gidecek mantık olarak. Ayrıca mumlar için neyi söyleyebiliriz? Hepsi önden görünümünde ne yapmamış? Suya mı koymuşlardı? Hani hepsinin boyutu aynı değil. Bazıları yükseklik olarak birbirinden ayrışmış. Mumların mumluğun içinde kalan kısımlarının hacimleri toplamı 60 pi birim küp. Dışında kalan kısımlarının yükseklikleri toplamı ise 60 birimdir. Şimdi Dıştakilerin yükseklikleri 60 birimse bakın şurası, şurası, şurası ve şurasının toplamı 60. Normalde bu mumlerin bir tanesinin yüksekliğine h dersek içte kalan aslında 4 tane mum var. 4 tane mumun toplam yüksekliği 4h'tır. Dıştaki yüksekliklerin toplamı 60 ise içteki yükseklik toplamı, içte kalanların yükseklikleri toplamı 4h eksi 60'a eşittir. Bu nerede işime yarayacak? Hacim denkleminde. Benim için İçteki kısımların hacimlerini nasıl hesaplarız? Yarıçapları zaten her birinin 1. Ayrı ayrı hesaplamaktansa yarıçapı 1 olan yüksekliği 4h eksi 60 olana gidebiliriz. Yani pi r kare çarpı 4h eksi 60 silindirin hacim formülü. Aslında şu an ben 4 tane silindirin içte kalan kısımlarının hacimleri toplamını yazdım. Ve soruya göre 60 pi'ye eşit. Pi'ler gitsin, birim bir önemi yok. H buradan ne çıkacak? 30. Mumlardan bir tanesinin yüksekliğini sormuş ki zaten ben buna H demiştim. Cevabımız 30 gelir. Küp şeklindeki bir tahta parçası bir yüzeyine paralel biçimde kesilerek iki tahta parçası elde ediliyor. Elde edilen parçalardan büyük olanın yüzey alanı küçük olanın yüzey alanının 5 bölü 3 katıdır. Şimdi şöyle çizelim bakalım bir küp. Şöyle bir küpümüzü tamamladık. Bu küp ne yapılacak? Bir yüzeyine paralel olacak şekilde kesilip iki tahta parçası olacak. Ve alanları oranı da sonra 5 bölü 3 olduğuna göre demek ki eşit kesilmemiş. Eşit kesilse alanları oranı 1 olurdu. Tabii bunun 5 bölü 3 oranı olması buradaki kenarların da 5'e 3'lük bölüşeceği anlamı taşımaz ki cevaplarımızda da öyle bir öncülümüz de mevcut değil. Burada ne yapabiliriz? Küpün başlangıçtaki bir kenar uzunluğu belirleyelim. Bunun üzerinden ilerlemeye çalışalım. Mesela ne olabilir? Şuraya A diyelim, şuraya B diyelim. Yani küpün başlangıçtaki kenar uzunluğu ne oldu? A artı B. Şimdi mantık olarak benim soldakinin hacmi daha büyük. Özür diliyorum. Soldakinin hacmi de büyük ayrıca. Yüzey alanı da mantık olarak daha fazladır. Soldakinin yüzey alanı ne olacaktır? Bir kere A artı B'nin karesinden yine iki tane zaten hali hazırda var karşılıklı. A artı B'nin karesinden iki tane var. Artı ne var başka? Şu alan var. A çarpı A artı B'dir ki bundan da iki tane var.
Aynı zamanda burası da A. Şu alandan da altlı üstlü iki tane yine 2A çarpı A artı B gelir. Sağdakine baktığımızda sadece birkaç minik değişiklik olacak. Sağdakinde A artı B'nin karesinden yine iki tane var. Şu alandan karşılıklı ayrıştığını düşünelim. Artı 2B A artı B gelecek bu sefer. Şu alandan iki tane var. Şu alandan da yine iki tane var. Yani oradan da yine 2B çarpı A artı B gelecek. Büyüğün yüzey alanı küçüğün 5 bölü 3 katıysa bu iki ifadenin birbirine oranı, yani ki şuraları 4A çarpı A artı B diyebiliriz. Bölü küçüğün alanında ne olacak? Şu yine gelecek. Bu sefer 4B çarpı A artı B gelecek. Bu oran madem 5 bölü 3 katına eşit, o zaman bu oran 5 bölü 3 olacaktır. Burada uzun uzun uğraşmak yerine payımızda da paydamızda da A artı B'lerde sadeleşme yaparsak 2 parantezinde A artı B artı 4A kalır. Paydamızda şurası kare. 2A artı B artı 4B kalır. Ve nereye eşit? 5 bölü 3'e. Bunu yaptığımız anda soru çok daha pratik çözüme sahip olacak ki buraya kadar çok pratik değildi. En azından bunu yapalım. İçler dışlar yaparsak 6A artı 6B artı 12A geldi. 10A artı 10B artı 20B'ye eşit oldu. Buradan 8A eşittir. 30'dan 6 çıktı. 24B geldi. Yani A nereye eşitmiş? 3B'ye. Ne demek bu? Demek ki şunun şuna oranı 3'e 1'lik bir orana sahip. O zaman soldakinin hacmi 3V ise sağdakinin hacmi de V olacaktır. Yani büyüğün hacmi küçüğün hacminin kaç katıdır? 3 katıdır diyebiliriz. Masum gözüküyordu ama işlemleri o kadar masum olamadı. Küp şeklindeki kırmızı, sarı, mavi renkte 3 kutu şekil 1'deki gibi üst üste ve duvara yaslı biçimde konmuştur. Bu kutuların yukarıdan görünümleri verildiği şekil 2'deki kırmızı alan bir birim kare, ki kırmızı alan bir birim kare ise kırmızı karenin kenar uzunluğu 1'dir. Sonuçta küplerin yukarıdan görünümündeki bu şekiller ne olacaktır? Birer kare. Sarı alan bura 1, bura 8. Mavi alan 112'ymiş. O zaman kırmızının kenar uzunluğu 1'dir. Sarının alanı toplam 9 ise kenar uzunluğu 3'tür. Mavinin alanı toplam 121 ise mavinin kenar uzunluğuna 11 kalacaktır. Mavinin hacmi kırmızının hacminden ne kadar fazladır diye soruyor. Mavinin hacmi 11'in küpüdür. Kırmızı küpün hacmi 1'in küpüdür. Bu işlemi yaptığımızda da cevabımızı 1330 bulabiliriz.
Dikdörtgenler prizması şeklindeki 10 özdeş blok şekildeki gibi birleştirerek ne oluşmuş arkadaşlar? Küp elde edilmiş. Yani bu şekil bir küp olabilmiş. Elde edilen küpün yüzey alanının özdeş bloklardan birinin yüzey alanına oranını soruyor. Şimdi şuralara 1, 1, 1, 1, 1 desek. Sonuçta sorunun cevabı oran sorduğu için x'leri de bulaştırmaya gerek duymadım. Küpün bir kenarı 5 olacak ama 5'i 2'ye bölerken biraz gıcık sayılarla uğraşacağız. Sildim ve ne yaptım? Buralara ikişer dedim. Buralar 5 5 oldu. Burası ne oldu o zaman? 10 oldu. Güzel. O zaman küpün hacmi bölü dikdörtgenler prizmasının hacmini sorduğuna göre, özür diliyorum, yüzey alanlarını sorduğuna göre küpün yüzey alanı 6 çarpı 10'un karesidir. 6A kare formülünü kullandık. Dikdörtgenler prizmasının alanı ise 2 parantezinde 2 çarpı 5 artı 2 çarpı 10 artı 5 çarpı 10 yani 50 olur. Burası 600 geliyor. Paydamız 160 geliyor. Sıfırları sadeleştirdik. Bir de üstüne üstlük 4'e böldük. Ne geldi? 15 bölü 4. Bunu da bölme yaparsak cevap 3,75 olacaktır. Ada bir kenar uzunluğu 3 santimetre olan kare biçimindeki özdeş etiketlerle dikdörtgenler prizması şeklindeki bir cismin ayrıt uzunluklarını hesaplayacak. Yani elinde 3 santimlik kenara sahip neler var? Kareler var. Bunlarla dikdörtgenler prizmasının ayrıtlarını hesaplayacak. Dikdörtgen prizması şeklindeki cismin yüzeyine 2 tane, diğer bir yüzeyine 3 tane etiketi yapıştırdıkları yüzeyi tamamen kaplayacak biçimde yerleştirmiş. İki taneyi nasıl yerleştirir? Çapraz yerleşecek hali yok. İki taneyi yerleştirdiğinde aslında dikdörtgenler prizmasının bir kenarı 3, diğer kenarı 6 olur. 3 tane de yine aslında asal sayı özelliği de var burada. Değil mi? 3 taneyi yerleştirdiğinde ne olacak? 3, 3, 3. 3 taneyi de ne yapamaz? İkisini altlı üstlü birinin yanına yapamaz. Sonuçta bir dikdörtgen elde etmesi lazım. Demek ki bahsi geçen dikdörtgenler prizmasının kenar uzunlukları 3, 6 ve ne olmak zorunda? 9. Bize de hacmini soruyor. Hacim nereye eşittir? 3, 6 ve 9'un çarpımından 162'ye eşit gelecektir. Her birinin hacmi 50 birim küp olan karedik prizma biçimindeki özdeş altı parçanın kare şeklindeki yüzleri kırmızı renge boyanmış. Şekilde görüyoruz. Şekil 1'deki gibi birleştirip dikdörtgen prizması biçiminde bir blok elde edilmiş. Sonra parçalardan biri bir başkasının üzerine birer yüzleri çakışacak biçimde şekil 2'deki gibi yerleştirmiş. Bu yerleşim sonrası hacim değişmez ama yüzey alanında değişiklik olacaktır. Ki sorunun devamında şekil 2'deki yüzey alanı şekil 1'dekinden 30 fazla olmuş diyor.
Buradan buraya geçişte ne değişiyor arkadaşlar? Kırmızı yüzeylerden sol tarafta 6 6'dan 12 tane var. Sağda da 12 tane var karşılıklı. Kırmızıda bir değişiklik yok. Ya da mavilerde bir değişiklik yok. Ama grilerde bakın 4 tane var gri bölge. Karşılıklı 4 tane var. Ama yeni şekilde 3 burada var. 3 de karşılarında olacağı için 6 tane var. Yani buradan buraya geçişte 2 tane gri dikdörtgen alanı ne yapıyor? Artıyor. Demek ki 2 tane gri dikdörtgen alanı kaça eşitmiş? 30'a eşitmiş. O zaman bir tane gri dikdörtgenimizin alanı ne olacaktır? 15 olacaktır. Bu da ne demektir? Şöyle çizeyim arkadaşlar. Hani gri de bana baksın. Aynı şekli bir daha almış olduğumu düşünelim. Burası A, burası B, burası C olsun. Aslında gri alan şeklime göre A çarpı C'dir ve kaça eşittir? 15'e. Sorunun başında hacmi 50 birim küp dediği için A çarpı B çarpı C ne olacaktır? 50. Bunları birbirine oranlarsak A ve C'ler gider. 1 bölü B 15 bölü 50 ki 5'e bölersek 3 bölü 10 gelir. Demek ki B kaça eşit? 10 bölü 3'e eşitmiş. Hatta özür diliyorum, B demeye de gerek yok. Aslında bu B dediğimiz aynı zamanda C'ye de eşit. Yani şurada kare olduğu için aslında buralara B, B demek lazım. Burası da B, burası da B'dir. C diye bir bilinmeyene ihtiyacım yok. B 10 bölü 3 geldi. A ile B'nin çarpımı 15 olduğuna göre A nereye eşit olur? 15 bölü B'ye, yani 10 bölü 3'e. Buradan da ters çevirirsek bir şeyleri yanlış yapıyorum sanırım. Ha, bize oran soruyor zaten, özür diliyorum. 45 bölü 10 yani 9 bölü 2 gelir A. Bize neyi soruyor? Kare dik prizma biçimindeki parçalardan birinin kısa ayrıt uzunluğunun uzun ayrıt uzunluğuna oranı soruyor. Yani kısaca soruya göre B bölü A'yı soruyor bana. Çünkü ben kısaya B dedim, uzuna A dedim. Yani 10 bölü 3'ün 9 bölü 2'ye oranını soruyor. Cevap 20 bölü 27 gelecektir. Bir kare dik prizmanın iki ayrıtının uzunlukları toplamı 9, diğer ayrıtların uzunlukları toplamı 35 birimmiş. Yani şöyle bir kare dik prizma çizelim. Gördüğünüz gibi TYT'de kare dik prizmayı ve dikdörtgen prizmasını çok önemsiyorlar. Buralar AA, burası B.
İki ayrıtın uzunlukları toplamı 9. Hangi ayrıtlar olsun bunlar? A ve B'nin toplamı mesela 9 olsun. Diğer olmazsa, bir sıkıntı yaşarsak, yani A ile A'nın toplamı da 9 olabilir sonuçta ama bir sorun yaşarsak ne yaparız? Başa dönüş alırız. Diğer ayrıtları ne olacaktır? Sonuçta kaç tane ayrıtımız var? 4, 4, 4, 8, 12 tane ayrıtımız var. Diğerlerinin hepsinin toplamı 35 birimmiş. Diğerlerine ne diyeceğiz? 8 tane A ayrıtımız var. Bir tanesi gitti kaldı 7. 4 tane B ayrıtımız var. Bir tanesi gitti kaldı 3. 7A artı 3B kaça eşit? 35'e. Bu iki denklemden üsttekini 3 ile çarpıp taraf tarafa çıkarırsak eksi 4a eşit olur. 27 eksi 35'ten eksi 8'e a ne çıkar? 2. B ne olur? 7. Herhangi bir sıkıntı yaşamadık. 2 ve 7 bulduk. Dik prizmanın hacmini sormuş. A kare çarpı B'ye eşittir. Yani 2'nin karesi çarpı 7'den cevabımız 28 birim küp gelecektir. Teşekkürler, iyi çalışmalar.